Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle diken her tarafı açmış, her tarafı tomurcuk ve taptazecik yaprak olan dikenler tacı kızlarımla geldim. Bakın, bakın açmayan dikenler tacım. Bir senedir açmayan dikenler tacımın son hali. Görüyorsunuz dostlarım. Burada da bir tane dikenler tacım var. Sürekli aktif halde açıyorlar artık. Peki bugün sizlere dikenler tacı nerede durmalı? Nasıl sulanmalı? Ne gibi bakımlar yapılmalı? Neyi çok sever? Onlar hakkında konuşacağız Allah nasip ederse. Güzel dostlarım, e, şimdi diyeceksiniz ki bak, bunun çiçekleri niye büyük, bunun çiçekleri küçük veya bunun yaprakları niye daha uzun, kalın, bununki kısa veya benim evdeki çiçeğim aynı bunun gibi, niye bunun bu dikenler tacı türü gibi değil derseniz e, ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bu hepimizin evinde olan milli çiçeği, dikenler tacı, elmas dikeni gibi e, yörelerde, e, şehirlerde farklı isimleri olan bir çiçektir. E, bu ise özel tür bir çiçektir. Bakın şöyle buket yapacaksın. Bakın şuralarından şuralarından koparacaksın. Buket yapacaksın güzel dostlarım. Bakın güzelliğini görüyorsunuz. Her tarafı tomurcuk çiçek açmış. Şöyle bir uzak çekim yapayım da her tarafından tomurcuk ve çiçekli olduğunu göreceksiniz. Maşallah, sübhanallah. Bu arada yorumlar kısmında maşallah veya sübhanallah diye bir maşallah çekerseniz çok ama beni çok mutlu edersiniz. Hem yorumlar kısmında e, sizin yorumunuzu görünce ben de çok mutlu oluyorum. Hem yakın e, takip eden beni takipçilerimin de kim olduklarını görüyorum güzel dostlarım. Aynı şekilde bir sorunuz, bir probleminiz olduğunda da çiçekler hakkında yorumlar kısmından veyahut Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresim var, bana oradan ulaşabilirsiniz. Genellikle en geç bir gün içinde dönüş yapıyorum. Bakın bu dikenler tacı artık e, sulanmayı istiyor arkadaşlar. E, sulayacağız. Bakın hepsi artık şeyini çekti. Bakın hatta bunu da bakın iyicene şöyle yapıyorum. Bakın üstü kuru gibidir ama altında hala nemlik vardır dostlarım. İyicene e, hani kuru olduğuna emin olun ama çok da kurutmayın. Çünkü niye böyle bir şey yap? Ondan da bahsedeyim. Çünkü bazen sık sık sulamalarda e, mantar hastalığı olabiliyor. Saksılarınızın üstü şöyle bembeyaz olur, mantar hastalığı olur. Sık sık sulamayın güzel dostlarım. E, ben doğrudan bir e, şeyin üzerine, tezgahımın üzerine koyup suluyorum. Ondan sonra güzel dostlarım evde e, dinlendirilmiş suya suluyorum. Ilık bir suyla e, veyahut siz de çeşmeyle sulayabilirsiniz.
E, ılığa ayarlarsınız. Doğrudan soğuk çeşme suyuyla sulamayın. Çünkü güzel dostlarım e, köklerini üşütürsünüz. O bilgiyi de vereyim. Daha sonra e, suyun yani suladıktan sonra e, yerinize geçireceğiniz zaman şu saksı altları oluyor ya, şu an benim videoda yok. E, saksı altlarına geçireceğiniz zaman iyice suyun akmış, ol, akmış olsun ki saksı altlarına geçirirken güzel dostlarım e, yani altında su kalmasın ve kök çürümesi yapmasın, hastalık olmasın. Dikenler tacı çiçeği güzel dostlarım en çok sevdiği şey güneş. Güneşe bırakın beş altı saat günlük muhakkak güneşi görmesi gerekiyor. Doğrudan perde arkasından gelen değil de e, doğrudan camın önüne koyun. Perde arkasından gelen güneşten de açıyor ama e, fide ver, yani yavru vermiyor. Şöyle atmıyor ve de, üstten ince incecik bir iki açmaya başlıyor. Her tarafından yavru ve tomurcuk vermiyor. Eğer evinizde çiçek, çiçeğiniz varsa, tek dal halinde uzuyorsa ve bir iki tane üzerinde çiçeği varsa ve tomurcuk vermiyorsa güneşini yeterli almıyordur arkadaşlar. E, sulamasına da dikkat edin. Yani suyunu çok eksik etmeyin. Çok da böyle hani çatır çatır hani e, toprağı kurutmayın. Suyu da seven bir çiçektir. Hani suyu sever ama çok aşırı suyu da sevmez. Onun hakkında da bilgi vereyim dostlarım. Açmayan bir dikenler tacınız varsa, aynı benim bu bir sene açmamıştı. O zamanlarda e, çiçekler hakkında çok te- tecrübeli değildik. Doğruyu söylemek gerekiyorsa. Arkadaşlar açmadım. En son sinirlendim. Bakın tek dağlı. Bu kenarlarında yavru yoktu. Şu orta kısımdı. Şu orta kısım vardı. Budadım. Dostlarım. Ondan sonra budadıktan sonra yaprak verdi. Daha sonra açmaya başladı güzel dostlarım. Eğer sizin dalınız ince ve uzun birse dalsa ortadan ikiye budayın dostlarım. Sütün aktığını emin olduktan sonra üst tarafını da e, ekin. Zaten bu dikenler tacı köklendirilmeden doğrudan ekilir. Öyle ekin, hem çiçeğiniz çoğalır hem de daha güzel verim alırsınız. Budadıktan sonra da e, şu e, kök dağılımı yapacaktır sizlere. Bu bilgiyi de vereyim. Peki ben bugün sizlere ne anlatacağım? Dikenler tacıyla ilgili. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu aralar artık son birkaç haftamız kaldı. Tam bir saksı değişimi zamanıdır. Yani çiçeğinizi şöyle bir bir şey de söylemek istiyorum. Hani saksınız büyüklüğü iyidir. Çiçeğinize yetiyordur ama e, çiçeğinizi saksınızı havalandırmak, yani saksınızın boyu yeterliyse de eğer elinizde toprak varsa saksısını değiştirin. Yoksa bir şöyle bir havalandırma yapın. Şöyle bir toprağınız bir havalansın, bir kendine gelsin. Ee, şöyle en geç iki senede bir, aslında her sene değiştirirseniz daha iyi olur ama en geç iki senede bir toprağınızı, çiçeklerin yenileyin, tazeleyin. Bu arada arkadaşlar Müstakil evde oturmayan dostlarımız, arkadaşlarımız vardır. Muhakkak toprağı nereden bulacaklar mesela? E, gidiyorsunuz, hepimiz yapıyoruz. Evimize en yakın market, milyoncu neredeyse oradan çiçek al, çiçek toprağı alıyoruz. Arkadaşlar almayın. Gerçekten almayın. Çiçeklerinize yazık edersiniz. Çünkü çok kalitesiz topraklar var yani. Gidin e, tanıdığınız bir çiçekçi olur, güvendiğiniz bir çiçekten kaliteli bir toprak alın. Alacağınız toprağı araştırın veyahut seradan alın veya köyde imkanınız varsa, yani gidip geliyorsanız köyden kırmızı toprak alın. Muhakkak zaten toprak aldığınız yerde de gübre vardır. Normal e, bahçe toprağıyla dostlarım e, hayvan yanmış hayvan gübresini karıştırın. Yanmış hayvan gübresini biliyorsunuz zaten büyükbaşların hani gübresini e, güneşe seriyorlar, kurutuyorlar. İyice ufalayıp toprakla karıştırıyoruz. Hem öyle daha iyi oluyor. Çünkü hem gübre görevi veriyor, çiçeklerimiz daha güzel büyüyor, hem de e, yumuşatıyor. Yani doğrudan zaten bahçe toprağıyla ektiğiniz zaman bu yumuşaklığı alamazsınız dostlarım. Muhakkak gübreye ihtiyacınız vardır zaten. Hem de bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Doğal gübreyi hani elde ediyorsunuz. Çiçeklerimiz daha iyi oluyor. Peki ben bugün sizlere e, arkadaşlar artık şeye geldik biliyorsunuz. Son zamanlardayız artık. E, yaz ayına geliyoruz. Bunu da zaten yaz ayında yapamazsınız artık. Bu maya gübresi, maya gübreleri yaz ayında patates olsun, maya olsun yaz ayında yapılmaz. Sineklendirme yapılır. Tam şöyle yaz ayına girmeden şöyle güzel bir maya ile bir gübre yapalım. Çiçeklerimizi yaza bomba gibi hazırlayalım istedim. Kuru mayayım. Bakın burada bir çay kaşığı kuru mayam, e, yarım çay kaşığı ise toz şekerimi ben aktif hale getirdim dostlarım. Aktif hale getirdim. Bir beş dakika bekledim, böyle oldu. Eğer sizin evinizde kuru maya yani instamaya yoksa yaş maya da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bir çay kaşığı yaş maya alırsınız. Şekerle kabartırsınız, açarsınız dostlarım. Peki biz bunu nasıl vereceğiz? Şimdi ben bir litre suyumun içine bu karışımımı karıştıracağım. Daha sonra çiçeklerime vermeye başlayacağım dostlarım. bir litre suyumun içine e, kabarttığım mayamı şöyle karıştırıyorum. Çok fazla da hani e, maya kullanmak istemedim. Yeterli bu. Bakın rengini zaten aldı. İyice karıştırıyorum. Ve yarım çay bardağı gelecek şekilde çiçeklerime vereceğim dostlarım.
Şöyle. Bakın gördünüz, karıştırdım. Maya çiçeklerimizi tam bir e, içinde şeker de hani canlandırmak için şöyle yarım çay bardağı dedik, konuşurken unuttuk. Canlandırmak için hem de çiçek açması için çok güzel bir işlem arkadaşlar. İçinde zaten bildiğiniz üzere şeker e, çok güzel çiçek açtırıyor. Aynı şekilde kuşkuşmaya, biz e, kuşkuşmaya diyoruz Konya'da. Yani kurumaya diyelim. Çok güzel çiçek açtıran tariftir. Hatta yani e, asmalara ve şeyde hani kuru mayayı böyle doğrudan solayacakları zaman bahçelere, sebzelere ektiklerini de duydum arkadaşlar. Zaten çiçekleri de bilinen bir şeydir. Ondan sonra e, güzel coşmasını sağlar dostlarım. Bakın hepsini yarım çay bardağı gelecek şekilde verdim. Siz birer çay bardağı şekilde de verebilirsiniz. Niye sen yarım çay bardağı şekilde verdin derseniz dostlarım, bundan iki hafta önce ben şeker kürü uygulamıştım. Şekerli su verdiğim için o yüzden yarım çay bardağı verdim. Uzun süre siz kür işlemi yapmıyor iseniz şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi birer çay bardağı verebilirsiniz. Sonra bakın zaten gözünüzün önünde uyguluyoruz çiçekleri. Hani ekstradan böyle hani bir çiçekçi dükkanımız, seramız yok ki hani sizlere aman biz bunu denedik yanıldık, hani şunu gösterelim diyebileceğimiz bir ortamımız yok. Biz bunu hobi amaçlı yapıyoruz. Ee, bir çiçek sever olarak dostlarım, bir de yorumlar kısmına yazıyorsunuz satış yapıyor musunuz diye. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim, satış yapmıyoruz. Biz bu işin parasında değiliz ama şu anlık. Daha sonra ne olur Allah bilir. Ama zaten de yapmayı düşünmüyoruz. Çünkü uzak bir şehirden daha önce bize çiçek fidesi gönderen dostlarımız oldu. Hem kargo ücreti çok pahalı. Yani hem kargo ücreti çok pahalı, hem çiçekler kargocuların azametine uğruyor diyelim. Yani bir sıkıntı oluyor. Çiçekleri sonradan köklendirmek çok sıkıntı oluyor. O yüzden e, biz de korkuyoruz yani şehir dışına bir fide göndermeye. Yani o yüzden e, yani o yüzden vermiyoruz arkadaşlar. Bizlere lütfen kırılıp darılmayın. Bizleri de anlayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bizlerden desteklerinizi esirgemeyin. Abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Size tekrar en güzel olan Allah'ıma emanet ederek vedalaşıyorum.